Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte L G klima hava temizleme modu nedir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. L G klima hava temizleme işlemini tek başına kullanırsanız dış ünite çalışmaz. Hava temizlemenin soğutma işlemi işlevi kullanırken dış üniteyi çalıştırmak için soğutma artı hava temizleme işlemi yürütülür. Hava temizleme modu adından anlaşılacağı üzere e, havayı temizleyecektir. E, bir partiküller yardımıyla bunu temizleme işlemini gerçekleştiriyor. Bunu sizlere söyleyelim. E, L G Klima'da birçok fonksiyon var. Bunlardan birisi de hava temizleme fonksiyonu. Bunu da sizlere söyleyelim. Havalandırma modu olarak da geçmekte. E, burada e, odanın sıcaklığı e, değişmez. Yani sizin e, seçmiş olduğunuz sıcaklık derecesi sabit kalır. Hava temizlenir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.